Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni bir videosunu, yepyeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en son ve en muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en tatlı, en özel görüntülerden haberdar olmak için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.